İlk günün günahı olmaz derler ama bugün Almanya'da Stuttgart'ta Porsche Müzesi'nde günah kotamızı doldurmaya geldik. Müzenin içerisinde kısa bir yolculuğa çıkalım. Gimbal kullanmıyorum, kusura bakmayın, biraz titreyebilir. Artık mazur görün beni bu videoda. Yoruyor çünkü gerçekten. Ama en azından spontane, keyifli bir şekilde size anlatayım. Şimdi 1950'lerden, aslında daha öncesinden başlıyor. 356 ilk seriyle başlıyor. Ondan sonra 1950, 60, 70, 80 diye bölüm bölüm sizi en üst noktaya kadar 2010'lu, 2020'li yıllara kadar götürüyor. Bu noktada neredeyse bütün modeller var. Sadece seri üretim araçlar değil. Görmüş olduğunuz traktör, efendime söyleyeyim eski konsept araçlar. Bu arada 130 kilo şase. İşte görsellerle her 10 senelik periyotların görselleriyle, videolarıyla desteklemişler. Diğer taraftan da mesela burada clever, yani daha akıllı üretilen parçaların, yani teknoloji ve inovasyon açıkçası Porsche. Diğer tarafta hafiflikle alakalı bir stand vardı. Yani burada kranklardan tutun şaftlara kadar, işte seramik fren sistemlerine kadar ne isterseniz hepsini görebiliyorsunuz. Ve burada da yarış erasından 1960, 70, 80, 90 diye giden üst katlara doğru çıktıkça bütün araçları görebilirsiniz. Ama tabii benim en çok keyif aldığım, klasik diye tabir ettiğimiz o 1970-80'lerin dergilerinde siyah beyaz resimlerden hatırlayacağımız araçların olduğu bölüm daha keyifli.
Kalabalığı da görüyorsunuz. İnanın çok zorlandım. Resmiydi, videosuydu. Çekmek gerçekten zor. Böyle labirent gibi milletin aralarından, orasından burasından, yok biri video çeker, biri resim çeker. Bekliyorsun, çeksin bitirsin de ondan sonra devam edelim diye. Şimdi hazır buraya gelmişken şunu da anlatayım size. Çamurluklardaki ön çamurluğun daha dar, arka çamurluğun daha geniş olmasını anlatayım size. Demin dedim ya hani teknoloji ve inovasyon. Ferdinand Porsche arabaları tasarlarken yol tutuşu daha iyi hale getirmek adına farklı lastik ebatlarını denemişler. Çünkü biliyorsunuz motor arkada, bir ağırlık dengesini yakalamaları gerekiyor. İyi bir yol tutuş yakalamaları gerekiyor ki sadece seri üretim için değil, aynı zamanda gördüğünüz gibi şu yarış arabalarında pistlerde en iyi dereceleri almasını sağlaması açısından arkalara daha geniş lastikler, önlere daha ince lastikleri koymayı tercih etmişler. Bu noktada da geniş lastik demek karoserden daha fazla dışarı çıkacağı için Porsche'nin görmüş olduğumuz klasik arka geniş çamurluğu da tasarım konseptlerine girmiş oluyor. Hazır biraz yarış konusuna değinmişken ve de yarış arabaların olduğu bölümdeyken Carrera'nın ya da Carrera RS'in ne anlama geldiğini anlatayım. Biliyorsunuz 911 serilerinde yanda Carrera ya da Carrera RS yazar. 1950 yıllarda gelen yarış başarılarıyla beraber o yıllarda yarışan arabaların üzerinde Carrera ya da Carrera RS şeklinde yazılar vardı. Carrera İspanyolca yarış anlamına gelir. RS ise Renntech, yani yarış teknolojisi. 356A, 356B, 904 ve 906 kasalardaki yarış başarılarından sonra ilk defa seri üretim, yani şöyle göstereyim, 911 kasaların üzerine geldi. Bir satış ve pazarlama taktiği olarak. Ondan sonra da zaten rakamlar kendini rahatlıkla ortaya koydu ve günümüze kadar Porsche'lerin üzerinde Carrera ya da Carrera RS yazısı olarak da kalplerimize işlendi resmen. Ben ömrü hayatımda böyle müze görmedim. Çok büyük bir müze değil ama inanın içeride herhalde 1000 kişiden fazla insan var. Şimdi hızlı bir anlatım yapayım. Hemen kamerayı çek. En sevdiğim köşe 926 kasa kodlu 2.7 kupe 911 Carrera modeli. Benim en sevdiğim renk turuncu. Diğeri de diğer en sevdiğim renk British Green tadında 930 kasa 3.0 kupe turbo model. Fakat bunların bagajlarında turbo yazmıyordu. Bir taraftan ben de Türkiye'de son 6 aydır yurt dışından nasıl araba ithal edilir, klasik araba nasıl ithal edilir, onun peşindeyim. Belki önümüzdeki yıllarda ya bunu ya da bunu inşallah garajıma eklemeyi başarırım diye düşünüyorum. Porsche Müzesi'nde zor şartlar altında çekim yapmaya çalışırken artık kameramın önünden geçen insanları mazur görün. Ama sizi ilginç bir arabayla tanıştıracağım. Şimdi kamerayı 500e Mercedes, Porsche Müzesi'nde Mercedes'in ne işi var, değil mi? Porsche tarafından geliştirilen bir model. Süspansiyon 23 mm kadar alçaltılmış. Motorda belirli modifikasyonlar yapılmış. Bir taraftan da tabii fren sistemi güçlendirilmiş. 90'dan 95'e kadar da yaklaşık 10.500, 10.479 adet yapılan 0 serisi E500. Şimdi size Ducktail'in hikayesini anlatayım. 1970'li senelerde Porsche mühendisleri arabanın tasarımını yaparken motor tabi arkada olduğu için motora daha iyi hava girişini sağlamak açısından hemen şu 911'in üzerinden anlatmaya başlayayım size. Ducktail'i yapmışlar. Yani havanın daha iyi girmesi için arabanın üzerinden gelen hava motora daha iyi girsin diye ducktail'i hafif olarak böyle yukarı doğru uzatmışlar. Fakat bu da sürtünme testlerinde arabanın, yani son sürat testlerinde arabanın yaklaşık 3-4 kilometre daha hızlanmasına sebebiyet vermiş. Sonra demişler ki ya biz bunu hadi bir tık daha yükseltelim, bir tık daha yükseltelim derken milimetre milimetre yükseltip sürtünme katsayısının reverse noktasına gelene kadar. Yani bu 813 kasa 911'deki şu noktaya kadar bu araba için getirmişler. Bu da onlara yaklaşık 1972 senesinde 4,5 kilometrelik son süratte bir gelişme sağlamış. 5 Ağustos 1972'de de Ducktail'in patentini alan ilk firma Porsche.
1886 yılında Carl Benz tarafından kurulan Mercedes'in 16.500 metrekarelik devasa müzesine hoş geldiniz. Yani yenilerden klasiklere kadar, yarış araçlarından konsept araçlara kadar ne isterseniz var. Şimdi bilet gişesinden geçtikten sonra sizi böyle çok ilginç bir asansör 8 kat yukarı taşıyor. İlk etapta eski 1800'lü yıllara ait araçlarla sergi başlayıp ondan sonra alt kata indiğiniz noktada artık en son model, en son konsept araçlar vesaire derken inanılmaz bir şölen var burada. AMG'nin 55 yılı adlı bir sergi de var. Tabii Mercedes'in amiral gemisi patlamasını sağlayan, ister yarışlarda olsun ister satış rakamlarıyla olsun Mercedes'i taşıyan AMG serisinin 55 yılı, oyunu değiştiren 55 yılı adlı sergide şu anda sergilenmekte. Ayrıca 4 Nisan 9 Ekim tarihleri arasında Classics and Coffee diye bir toplantıları var. Bizim Türkiye'de yaptıklarımızın bir iki daha böyle üst segmenti diyebilirim. Bir taraftan böyle restorasyonlarını tamamlamış klasikçi, yaşlı Alman amcalarla yeni klasik araç almış, yavaş yavaş toplayan, biraz daha böyle eskilerden bilgi almak isteyen gençlerin buluştuğu her pazar yapılan toplantılar da bu müzenin önünde yapılıyor. Gerçi korona zamanında biraz daha bunlar okuduğum kadarıyla eskisi gibi her pazar yapılamamış ama artık yavaş yavaş yapmaya başlamışlar. Ayrıca müzenin otoparkında da F1 safety car'ları, Silver Arrow'ları görebilirsiniz. Bir de diğer taraftan Rudolf Caracciola, Mercedes'in efsanevi yarışçısı, 1930'lardan bugünlere getiren diyeyim.
Efsanevi yarışçısının hayatının anlatıldığı bir bölüm var. 423.7 kilometre hıza çıkarak Mercedes'in tarihi içerisinde inanılmaz işler başarmış bir yarışçı, pilot. Tabii biliyorsunuz o zamanlarda sadece araba satış rakamları vesaire değil, aynı zamanda yarışlarda ettiği başarılarla da satış rakamlarını katlayıp popülaritesini arttıran bir otomotiv sektörüydü. Şimdi isterseniz müzenin içine doğru, eskilerden yenilere doğru yavaş yavaş turlarımıza başlayalım. Ve geldik Mercedes Müzesi'nin en keyifli bölümlerinden birine, Fascination SL sergisi. Yani birinci, ilk arabadan son arabaya kadar SL modellerinin olduğu bölüm. Şimdi dünyada üretilen ilk SL'den başlayalım. Hemen çevireyim kamerayı. Ve karşınızda W194 kasa. Dünyanın en eski SL'i. 1950 yılında üretilmiş olan model şu anda bütün ihtişamıyla karşınızda.
Egzozlar da bu arada hemen kapının altından çıkıyor diyeceğim ama kapı yok arabada. Biliyorsunuz bunlarda direkt cam bölümü var. Hemen arkasında da W194 kasa 1953 300 SL yarış prototipi, ilk kelebek kapılı olan model. Rengiyle, ihtişamıyla karşınızda. Şimdi burayı şöyle anlatayım. Hepsi tek tek şudur budur vesaire diye uzun uzun anlatmayayım. Yani W198 SL Coupe kelebek kapılı olan, W121 190 SL üstü açık, ilk üstü açık SL modeli. W113 230 SL Pagoda modeli. Hatta bunun bende oyuncağı vardı bir zamanlar. Bundan herhalde bir 30 sene, 35 sene evvel. R107 modeli var, 500 SL. R129 var, SL Edition modeli. Özel olarak üretilmiş olan model. R230, gerçi bizim yani 30 yaş jenerasyonu daha çok hani şu modelleri değil de daha ziyade buradan başlayan, 1990'dan başlayan modelleri bilir diye düşünüyorum ya da sever diye düşünüyorum. R230 SL 500 Edition 50, yani 50. yıla özel üretilen model de burada. R231 var, SL 500 Mille Miglia 417 diye geçen model. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyorum. SL'in 60. yıl anısına üretilmiş olan model. Yani burada Mercedes'i seven, gerçi biz evet biliyorsunuz BMW'ciyiz. BMW'ye gönül verdik, ona aşık olduk ama zamanında benim de Mercedes'lerim vardı. Klasik iki tane W115 ve W114 kasa aracım vardı. Onları restore etmiştim. Ben biraz daha klasik gözüyle bakıyorum ama yeni nesil Mercedes'leri de seven arkadaşlar açısından yani bu SL bölümü de hayatta yapılacak 100 şey listesine belki de ilk 10'a ilk 15'e girecek eylemlerden bir tanesi olabilir. V8 Biturbo'yla da bölümü kapatalım, devam edelim.
Ve geldik 48 saatlik Stuttgart maceramızın sonuna. Aslında bu videoyu biraz daha uzun yapacaktım. Stuttgart'taki tarihi yerler, işte yemekler, içmeler vesaire, eğlencelik alanlar derken dedim ki onları bir kenara bırakalım. Biz yine kült aynı şekilde devam edelim. Porsche Müzesi ve Mercedes Müzesi ile 48 saat içerisinde Stuttgart'ı tamamladık. Şimdi birazdan size bir şifre vereceğim. Şifre verdiğimde niye söyleyeyim? YouTube'da bazen istatistiklere bakıyorum. Ondan sonra videonun sonuna kadar izlenmediğini söylüyor arkadaşlar. Dedim ki tamam, bir şey deneyeceğim. Bu noktaya kadar eğer bizim videomuzu izlediysen Eylül'ün sonuna kadar, yani 30 Eylül'e kadar geçerli olacak bir şifre vereceğim size. Şifre de şu: Porsche 356 RS. Bu şifreyi bizim cep telefonlarımıza 0532 382 83'e yazıp gönderirsen, SMS olabilir, WhatsApp üzerinden olabilir, hiç fark etmez. Eylül sonunda bu şifreyi kaç kişi göndermişse onlar arasında bir çekiliş yapacağız ve bizden ne alırlarsa alsın %25 indirim yapacağım. 10.000 liraysa 2500 lira, 20.000 liraysa 5000 lira vesaire vesaire, hiç önemli değil. Bakalım kaç kişi gönderecek. Bugünlük benden, Stuttgart'tan, Almanya'dan, Porsche'den ve Mercedes'ten bu kadar. Yeni videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.